Bizim öncü birlik Pusan'da ileri mevkilere sürülmüştü. Sonra ardımızın kuşatıldığını gördük. İşte o zaman ben yanımdaki üç askerle bir köprüyü koruma vazifesi aldım. Çığ gibi geliyordu düşman. Bizim birlikler geldiğinde kanlar içinde bizi köprüyü savunurken buldular. Çok kan kaybettiğimden bayılmışım. Gözümü hastanede açtım.
Demek madalyayı da orada kazandın.
Evet.
Harman sonu yaklaşıyor. Duyduğuma göre yarışa girecekmişsin. Senin yerinde olsam biraz at koştururdum. Ama senin atın da yok. Heh, bana müsaade.
Uğur ola.
Gireceğim mi yarışa?
Hele harman sonu gelsin.
Gördün mü ha? Dediğim çıkıyor. Ali de katılacakmış bu yarışa.
Önce yarışmak için bir at bulsun kendine.
Bence o kazanır bu yarışı.
Ne dedin?
Elif'i de alır.
Sus lan karanlık!
Hem Elif de meyilli gibi.
Ağzını hayra aç, uğursuz! Elif'in gideceği ev bu evdir, yani benim evim. Başka yere ölüsü gider onun.
Nasıl edeceğiz ağam?
Seher vakti tarlaya giden de. Anladınız değil mi?
Anladık ağam.
Vardım indeline kumaş getirdim. Vardım indeline kumaş getirdim. Açtım bedestanı, sattım oturdum.
Ana! Ayşe! Ayşe!
Abi! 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 Kim yaptı bunu sana abi? Alim! Alim ne oldu sana? Ne oldu evladım? Kim vurdu seni? Kim?
Bilmiyorum, bilmiyorum ana.
Koş kızım, muhtara haber ver, koş! Ali'yi vurmuşlar, koş! Koş Ayşe, koş!
Ne o Ayşe, bir şey mi var?
Abimi vurmuşlar.
Ne?
Muhtarla jandarmaya haber vermeye gidiyorum.
Nerede?
Evde.
Ali, ne yaptılar sana?
Yok bir şey.
Kurşun sıyırmış geçmiş, Allah korumuş yavrumu.
Kim yaptı?
Bilmiyorum Elif. Öğreneceğiz elbet.
Ateş edeni gördün mü?
Göremedim başefendi, göremedim. Tarlaya gidiyordum, arkamdan ateş ettiler.
Şüphelendiğin biri veya bir düşmanın var mı? Çekinme söyle.
Düşmanı Kore'de bıraktım ben. Burada düşmanın ne işi var?
Pekala Ali. Ben gereken tahkikatı yaparım, hadi eyvallah.
Güle güle.
Anan sarmış sarmalamış, şayet yara azar veya sızlarsa bir haber iletiverirsiniz bizim eve. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Hadi geçmiş olsun. Çabuk iyi olmaya bak, yakında yarışlar var.
Allah hepinizden razı olsun.
Hadi eyvallah.
Ben de gideyim. Vakit epey oldu, babam merak eder. Allah'a ısmarladık.
Güle güle Elif.
Bu ara hallere pek girip çıkıyorsun. Sözlün değil, yavuklun değil, ne demek oluyor bu?
Bu senden mi soruluyor?
Belli olmaz, belki de sorulu verir.
Hele sen yarışı kazan da ondan sonra sor. Tabii kazanabilirsen.
İyi haşladın Cafer ağam.
Ne sandın ya karanlık? Onu kimseye kaptırmam ben. Görecekler.
Ne o? Nereye gidiyorsun kızım?
Atı biraz koşturacağım.
Bugünlerde pek koşturuyorsun atını, yoruyorsun. Yarışa sağ çıkmayacak.
Çıkar baba, çıkar.
Sana bir şey diyeyim mi ha? Kızını alacak adamın çekiciği var.
Doğru dersin muhtar. Bu ele avuca sığmaz kızı zapt etmek bir mesele. Elif kızım! Soluklandır şu hayvanı, çatlayacak zavallı. Kıza bir şey oldu galiba.
Ah! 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 Ah, yandım babacığım! Ah!
Ne oldu kız?
Çakıldım baba! Çitlere çakıldım!
Muhtar, sen atı tut. Sonra da hacı anneye söyle, bize kadar gelsin.
Seni gidi erkek Elif seni! Odunlar birkaç yerini yırtmış. İki üç gün sırt üstü yatsın da aklı başına gelsin.
Nasıl oldu Elif?
Korkacak bir şey yok ha. İki günde bir şeycik kalmaz.
Eline sağlık hacı nine, al şunu da hakkını helal et.
Sağ ol.
Bir şey ister misin Elif?
Yok baba.
Hanım, ben kahveye gidiyorum.
Ah benim kızım, ah benim yavrum!